Antalya yanıyor. Gökyüzüne yükselen duman sadece bir ormanın değil, bu ülkenin sessizliğinin, umursamazlığının ve belki de kandırılmışlığının çığlığı gibi yükseliyor. Ağaçlar cayır cayır yanarken, hayvanlar can verirken, o bölgedeki insanlar korkuyla evlerinden kaçarken, ekranlarda dönen haberlerin arka planında başka bir şey daha yanıyor. Gerçekler. Çünkü biz bu coğrafyada sadece yangınlara alışmadık. Dikkat dağıtmalara, unutturulmalara, sessizce geçirilen yasalara, perde arkasında dönen oyunlara da alıştık. Bir orman yanarken bir yasa geçiyor. Bir şehir küle dönerken bir ihale veriliyor. Bir yangın haberleriyle meşgul edilirken halk, ekonomide yeni bir soygunun yolu açılıyor. Ve biz hala ekran başında ne büyük felaket diyerek sadece seyrediyoruz. Belki de bu yangın gerçekten doğal bir felaket. Ama belki de birilerinin bugün konuşulmasın dediği şeylerin üzerini örtecek kadar yoğun bir duman perdesi. Ve biz her defasında o dumanın arkasında kalanları görmeden dağılıyoruz. Sorgulamadan, araştırmadan, unutarak. Ama kardeşim, artık uyanmamız gerek. Çünkü bu topraklar bizim değil, bize emanet. Bu doğa Allah'ın yaratması. Her yaprak bir ayet gibi, her orman bir secde gibi. Ve bu millet sadece ormanla değil, basiretle, ferasetle, uyanışla ayakta kalabilir. Eğer biz bugün sadece alevleri izleyip geçersek, yarın bu alevler sadece doğayı değil, çocuklarımızın geleceğini, inancımızı, irademizi, hürriyetimizi de yakar. Unutma, asıl tehlike yangın değil. Asıl tehlike dumanın arkasındaki oyunu görmeyen bir ümmettir. Şimdi kalk ve düşün. Sana sadece ateşi mi gösteriyorlar, yoksa hakikati mi saklıyorlar?